Soruda F klavyenin Q klavyeye dönüştürülerek kullanılacağı belirtilmiştir. Bizden ise pişmiş aşa su katmak deyimindeki katmak ifadesinin bu kullanımdaki karşılığı istenmiştir. Buna göre F klavyesinde S harfini bulmak için I harfine, U harfini bulmak için R harfine, K harfini bulmak için M harfine, A harfini bulmak için U harfine, T harfini bulmak için O harfine, M harfini bulmak için S harfine, yine A harfini bulmak için U harfine ve K harfini bulmak için M harfine basmamız gerektiği görülmektedir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.